Like the ocean, pull me closer again. How deep is your love?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Yüksel Ankara'yım Sıkıyoruz. Gördüğünüz üzere M C Zaman'dayız ve on dokuz bölümümüz yanında Taha Gücüncü var. Hoş geldin Taha Gücüncü.
Hoş bulduk.
Bu Gücüncü'nün anlamı ne?
<laughs>
Adam bıktı, kaç defa sordum, yeter tamam.
Çıkacağım çağrından ha şimdi.
Çağrı değil, videomdan çıkacaksın.
Öldüm ben ha.
Çağrıdan amını sik. Sövüyordum adamı.
<laughs> Adam kılıç bir vurdu.
Bak sövüyordum adamı, kılıcı görünce sustum abi. Tamam abi dedim. Adam da bizim peşimize vardı mı? Yok, tamam. Ta karşıda gidelim mi? Ka ta adam gel ta. Ta ta.
Ananı sikeyim. <laughs> Kaç kaç.
Kanka denize atla, denize atla, denize atla.
Sen kaç.
Anneni sikeyim ya.
Ben aldım. Kaç. Siktir git o adama dal sen.
Adam ok atıyor ya.
<laughs> Za. Adamı saldım ona.
Öldün mü lan?
Yok.
Üstüne ne giydin sen? Abi, o sen misin öndeki?
Oğlum ben denizin altına indim. Burada chest vardı. Hah var.
O sen değilsin lan ta. Ben karadayım oğlum.
Ha. Dur geliyorum ben.
Neredesin oğlum? Kayboldum.
Karada gez.
Kayboldum lan.
Gel deniz gel.
Aa gördüm gördüm tamam. Kılıç buldu, kılıç. Bu bile yeter lan bana.
Şurada yukarıda adam var, gel onu kesek.
Gördüm gördüm, gel gidelim onun yanına. Gençler nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Hayat sana güzel.
Çok iyi gidiyor ya. Bana sormadı ama çaktırma.
Neyi sormadım lan?
Soruyu.
Hangi soruyu?
Çaktırma. Hangi soru olabilir oğlum?
Soru sormam mı? Ananı aşağı düşüyor. Önümden çık, göremiyorum bak, düşüyordum az kalsın.
Bir bakış atmışam.
Bir kıza. O da bana baktı. Bakmaz olaydı. Bir dene göreyim. Benden fazla bıyıkları vardı.
<laughs>
<laughs> Bizim okulda öyle amına koyayım. İsmet Akder'de.
Aha. Adam burada.
Gördüm.
Hadi dalalım. <laughs> Öleceğiz ama çaktırma.
Oğlum ters yerden geldim ben. Dur. Ters yerden geldim. Dur beraber geçelim.
Ölürüz biz yalnız ha buna.
Ölürsek ölürüz. Canımız ciğerimiz sağ olsun. Önemli olan o değil mi kardeş? Adam nerede?
Botu P V P.
Batu P V P mi?
Ha.
Yavrular ya. Bunların hepsi P V P'ci ya.
<laughs> Kendini pro sanan insanlar.
Hani ben ne oluyorum kanka şimdi? Ben şimdi Minecraft video çekeyim, ne oluyor ben? P V P'ci mi olayım ben de?
Herhalde.
Yoksa noob'ların kralı mı? Bana kısa kısacası noob'ların kralı diyeyim. Yani ben P V P'ci falan anlamam ben.
Hani alırdı lan bizi bu? Ha?
Bir sus amık.
O adam konsantre oluyor. Vurdum sana.
Ne yapıyorsun amık?
<laughs> Oğlum.
Adam.
Aha vur.
Vur lan.
Dur. Gaza geldi dur.
Vur lan.
Dur vuramıyorum lan. Ters mi vurdum?
Gel buraya. Bir kere daha vuracağım. Kaçma.
Abi.
Oğlum demir seti kesiyorsun.
Lan iki kişi hani tabii ki de.
O aldım.
Dur şurada chest var.
Aldım lan.
Oo ben de aldım sayılır kanka, ne buldum bak şimdi. Bak aldım sayılır. Diamond da buldum ben. Kanka bana sağlam kılıç buldu ha.
Şunu al. Aa, o var mı sende?
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Meşhur oldu ağzını kırdımın adamı ya.
Ne meşhur
Al şunu birini.
Adana, Adana.
Oo eyvallah. Bende üç tane daha vardı. Oo. Şaka lan.
Ver lan. <laughs>
Şaka lan şaka.
O kim lan?
Kim olabilir?
Niye ses çıkarıyor?
Bizim deli olan, deli olan.
Olta istiyor musun?
Ne?
Olta.
Bana yemek ver.
Ah.
Food please.
Takes.
Hmm.
Adam yemeğin İngilizcesi ne demek? Yemeğin.
Bilmem. Tut muydu?
Demirim var mı bir tane?
Demir bir tane var kanka, al.
At.
Bir tane diamond'ın var mı?
Şimdi diamond kılıçla demir kılıç yapacağım, gel.
Al diamond, bir tane daha vereyim diamond.
Bir tane daha bulmamız lazım.
Al ben sana attım. Ne oldu anne?
Niye
Sunga. Odaya baskın yaptılar.
Devam mı?
Devam devam tabi oğlum. Gizli saklımız yok, sıkıntı yok. En fazla ses çıkarlar diye. <laughs>
<laughs> Adam spam P V P yazdı.
Adana, Adana, Adana.
Ya sus.
Var mı ha?
Arkadan salak salak Adana merkez diyor. <laughs> Oy aşağı düşüyordum.
Lan gelsene.
Kanka aşağı, aşağı düşsem ölürdüm değil mi lan?
Evet.
Oğlum gidin lan, orada suyu ve şeyi var.
La bir susun la. <laughs> Ben kapatırdım biliyor musun direkt videoyu.
Niye? Bir de onunla mı uğraşacağım oğlum ben? Nereye anne?
Gidelim hadi. Neydi?
Nereye gidiyorsunuz lan?
Ha?
Ne diyorsun anne?
Markete.
Markete gidiyorsunuz.
Beyler like atın like.
Ne var çikolatalı lan?
Ha?
Çikolata.
Para vereceksin.
Çikolata mu?
Sus, kimse duymadan. Kimse canı, canı çekecek şimdi ya.
<laughs>
Niye söyledim ben? Gençler canı çeken varsa kusura bakmasın. Çok zengin olsaydım bir tane size gönderirdim. Düşeyim aşağı kanka.
Giriliyor mu ki?
Güllür mal, sakın düşme aşağıya. Şu aradan var ya araya. Anneni. <laughs> Böyle ta gülü ben de.
<laughs> Şurada bir şey var, oraya girsem mi?
Gerizekalı. Ne olacak şimdi?
Aa! <laughs> Bir şey yok ya, sen devam et.
Ben devam edeyim kanka, tamam mı?
Kal tepemde.
Deathmatch'e kalmaya çalışacağım.
Kal tepemde amık.
Dur ben şöyle kaçayım bakayım. Öldürebilsem adam öldürürüm, öldüremezsem. Ça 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 ça. Allah'tan iron kılıç yapmışım bana. Enayiler sağ olsun.
Bende diamond kılıç var.
<laughs> Onu bana verseydin keşke ama.
<laughs> Veremem ki.
Veremezsin biliyorum sen.
Ya.
Kanka en alta indim ha. Ortaya doğru gidiyorum şimdi ben. Suya atma şimdi.
Lan gitme.
Niye?
Gitme. Korkuyorum, gitme.
Dur ölmeyeyim ya, ölmem, senin için ölmeyeceğim ben Allah'ın izniyle. Ananı öldüm lan.
Vallahi hadi.
Şaka lan şaka.
Söyle.
<laughs> Aha kanka beş kişi kaldık.
Ananı sikeyim ben.
Dur lan dur dur dur. iki kişi öldü mü deathmatch?
Suların içinde ben giderim.
Dur kanka seni kurtaracağım.
Buraya sokan beyin kendim.
Mal bilerek göt göt boku gibi girdin oraya.
Ya.
Kanka ortadayım, kimse yok.
Yan grupta coşuyorlar.
Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Şuradaki kılıç taş kılıç.
<laughs> Alın beni buradan. <laughs>
Oo chestler yenilenmiş sanki lan, bu ne? Ay.
Nefes alamıyorum.
Kanka iki tane yapılım oldu.
Kanka nefes alamıyorum. Kanka adam geldi.
Niye? Siktir lan yavşak, sen neredesin bunu göreceğim.
Kanka.
Ya kankasını.
Kanka öleceğim.
Ölme olmadan gelmesin.
Geldim al.
Yemin et lan.
Oğlum geldi.
Oraya ben gelemem bir daha.
Lan.
Kim geldi? Hangi isim geldi? Adamın ismi ne?
Yemek de yiyemiyorum ama buga girdim.
Adamın ismi ne?
Ne bileyim lan.
Ben nereden geldim oğlum?
Tiger.
Aa orada adam var ikili timimde.
İkili mi? Sıçtık amık.
Amanda Amanda. Amanda e Tigers. Kaplanlar geldi. Sıçı kaç. Beni kovalıyorlar kanka.
Ya bana gel bana, sen de buraya gir.
Aa bir tane okum varmış anasını satayım. Aha. Annenin nikahı. Üçlü team oldular.
Yok amına.
Ra team sen team ol bende.
Oha. Bug yapıyorum.
Dur dur. Şu adamla team olayım kanka.
Bug vardı lan.
Seni koruyacağım ben, dur.
Bug yapmayacağım, vazgeçtim. Oltam kırıldı.
Adam team oldu, Allah razı olsun. Ama oğlum adamı team olursak şimdi, ama bu sene bu adamı öldürmem lazım ya.
Bok değil mi?
Seninle şey yapmak için.
Kusura bakmasın ne abi, adam gavur ya. Yapacak bir şey yok.
Ben kill çekeyim, deathmatch'e kal diyor tamam.
Çekme çekme çekme.
Adamı kes, deathmatch'e kal.
Ben şu kızı kestim dur.
Oğlum parlaklığı açamam, korktum.
Aa, adam kızı kestim.
Aa üç kişi. Kaç, kaç Hasan kaç. Hasan kaç. Hasan kaç. Dalma Hasan lütfen. Hasan küserim, dalma.
Yok yok.
Hasan.
Dur.
Dalma adama. Kaç.
Çan kanal nasıl lan?
Ney?
Channel mıydı? Lan nasıl kürdüm ben? Neyse yazmıyorum.
Ölme am.
Öldüm ya. Şaka lan, ölmedim lan. Ölür müyüm lan ben? Dur lan ne yapacağım?
otuz saniye öldü lütfen.
Tamam amına koyuyoruz bunu. Oğlum. İki tane de iron varmış. Ben iron at gitsin.
Biri bana kız ayarlıyor.
Kim ayarlıyor?
<laughs> Bilmiyorum. Hay ananı s- Ya Sude ayarlı sikir.
İşsize bak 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 bak. Sanal sevgilisi yapacak. Siktir işsize bak hala. Git, git realde kızla çık ya bak. Onlarla iş yap.
Şimdi sikim ben onu. Realde de yaparım, sıkıntı değil.
Kanka direkt dal adama. Ben yapılıyorum. Yazık sana.
Makro amık bu.
Hem de öldüren makrolardan. Öldür. Ne oldu lan? Kim kazandı? Kim kazandı?
<laughs> Ben.
Amına koyayım. Aa, İhanet mi diyor, ne diyor?
Ne?
Sorry. Adam çıktıktan sonra soru yazıyoruz. Neyse beyler, kendinize bakın, bu videomuz da böyle oldu. Kendinize bakın, tekrardan kendinize bakınız. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın ve bay bay.